Herkese selamlar, sevgiler. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir tane dedim bir video yapayım oturduğum yerden. Evet, bugün çok yapacak yemeğim yok. Gelinim de evde. Biraz iyi şimdi. Kendi bugün yemeğini ayarlar iyi kötü. Ben de dinleneyim bu arada. Kahvemi yaptım. Kahve sohbeti edelim sizinle. Soğumuş, onu da buraya getirene kadar, elime alana kadar. Zaten nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gördüğünüz gibi ben iyiyim bugün. Dün rahatsızdım. Bu sabah attığım video dünden olan video. Birazcık iyiyim. Ankara'ya çok az bir kar atıştırdı. Ama yerleri pek tutturamadık. Kenara kıyıya azıcık serptirdi. İnşallah bu gece yağar. Bugün televizyon almaya geldiler. Çocuk dedi ki abla 200 günlük su varmış Ankara'da dedi. 200 günlük. 200 gün, 30 gün, o 6 ay, 6,5 ay. 6,5 ay sonra ne yapacağız biz? Yani Allah esirgesin. Gerçekten inşallah çok yağar, kar, yağmur, yağmur duası, kar duası yapalım. Biraz yağsın. Yoksa işimiz gerçekten kötü. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Televizyoncu aldı gitti televizyonu. Dedi ki hemen unutmuş. Oğlum 2 gün önce aradı, unutmuş o. 50 kişi arıyor günde diyor. Dedim bu 2 2 4 ayın içinde 2 defa dedim siz bunu götürdünüz. Sonra diyor ki bana biz bunu bir ücretle geri alalım. Size yeni bir televizyon satalım. <laughs> Oğlana dedim böyle böyle dedim. Sonra diyor ki dedim seni tanıyamadı, unutmuş, işine gelmiyor diyor. Çünkü diyor 2 ay oldu yapalı diyor. Çok para alamayacak diyor. Amacı <laughs> yolunu bulmak. <laughs> Yolunu bulmaya çalışıyor diyor. Dedim televizyon yerine televizyon satacakmış bize. Ha dedi. Televizyon mu satacakmış bize? He dedi, böyle diyor. Televizyon alacak oldu mu giderim şeyden alırım. Yani gider Satış yerlerinden alırım. Garantisi olan düzgün göre göre alışveriş merkezlerinden alırım televizyonu. Yani başka başka birine gösteririm. Olmuyor derse başka tamirci. Sonra şeye gönderirim. O markanın fabrikasına gönderirim. Televizyonu alalı da 4 yıl oldu. Oraya gönderirim. Yani gerçekten öyle. Ne izliyorum ben? Dünden beri Kanal 7'yi izliyordum ya. Bir kumanda getirdi bana. Kumandanın fotoğrafını yolladım. Bozukmuş. Neyse kanal değiştirebildim küçük televizyonunda. Şimdi Kuruluş Osmanlı'yı izliyorum. Dizi. Evet. Kahvemi de içeyim. Buz gibi oldu kahve. Dedim sohbet videosu olsun bugün. Evet, diğer YouTuber arkadaşlardan bahsedeceğim birazcık. Tabii ki önümüze geliyor. Herkes birbirinin önüne geliyor. Bir tanesi evet, çok samimi olduğu kişilerle küsmüş bu Giresun'daki bayan. Onlara mahluk bilmem ne ağzına gelen söylüyor. Birbirlerine sırlarını vermişler, birbirlerini tehdit ediyorlar. Şimdi telefonla bunlar irtibat kuruyor ve birbirlerine çok kötü şeyler anlatabiliyorlar. Sonra ne oluyor? Küsünce tehdit ediyor bunlar. Şimdi bu yazlıktaki şey bir tane çingene var. O çok samimiydi, Giresunluydu. O onu engellemiş. Ama sürekli onun adını yazıyor. Onun adını yazıyor. Son dakika haberler yazıyor. Onu anlatıyor. O onu engellemiş. <clears throat> Sonra da bütün takipçiler yazıyor. Sen nasıl kadınsın? İşte ne yaptığını sanıyorsun. Onlar da duruvermiyor. Demek ki şeyin Giresun'dakinin takipçileri bunlar herhalde sanırım. Şimdi bakıyorum Samsun'dakiyle dost olmuş. Samsun'da iki tane. İki tane var. Biri başka, biri başka. O Samsun'dakinin bir tanesi de sanırım o da şey var. Biraz şeye benziyor. Sanki böyle romanlardan gibi geliyor bana. O hareketleri falan. Bir iki kişi de ona yazmış. Sen roman mısın diye yazmışlar bir tanesi. Ama bir tane normal bir Türk var orada. Onun da karşılıklı canlı yapmış filan. Yani birbiriyle tartışıyorlar, ağzına geleni söylüyorlar gerçekten. YouTube'da da bunlar kavga etmediği sürece izlenmiyor. Ne diyor? Benim gibi diyor böreğini yap, çöreğini yap diyor. Niye diyor orada diyor şey yapıyorsun diyor.
Bilmem ne gibi, fil gibi oturmuşsun oraya diyor. <laughs> Ben oturdum şimdi sohbet ediyorum ya. Tabii bana demiyor, onun benimle işi yok. O dediği kişiyi de biliyorum ben. Karşı tarafta Halime'ye diyor, Halime'ye diyor bu sözü. Oturmuşsun diyor oraya fil gibi diyor. Dedikodu yaparak para kazanıyorum diyor. Kendisi bir tane video yapıyor yemek yaparken ama sonrakını oturuyor yapıyor. Canlıda dedikodu yapıyor. Kendini görmüyor hanımefendi. Anlatıyor da anlatıyor gerçekten. Ben diyor böreğimi çöreğimi yapıyorum. Ama börekten çörekten de hiç anlamıyor ki. Hamuru yoğuruyor orada. Hamuru böyle birbirine karıştırıyor mu? Beceremiyor onlara. Açamıyor tabii, uyduramıyor. Eli alışmamış. Bu hamur işleri ta çocukluktan edinilen bir marifettir. Yoksa eli yatkın olmaz, beceremez. Sonra ne yapar? Şunda bunda hamuru hangi kıvamda yoğrulacağını bile bilmez yani. Koyu mu olacak, cıvık mı olacak, orta mı olacak? Hepsi farklı, farklı farklı. Ekmeğin hamuru o kadar yumuşak oluyor ki çok böyle, çok yumuşak oluyor ekmeği. Pişi de aynı şekilde. Ama mantının hamuru çok sert olması lazım. Yoksa tencereye atıldığında mantı erir. Sonra yufka. Yufka açmak için bezenin. Onun hamuru da ne sert olacak ne de yumuşak olacak. Orta kıvamda olacak. Bunu tutturmak bir marifettir yani. Beceri, el becerisi gerekir. Bazlama aynı şekilde, o da ekmek gibi yapılıyor. Bu pide mide yapmaya kalkıyor ama beceremiyor. Alışık değil. Nasıl becersin? Yıllarca 60 yaşına gelmiş, hiç hamur işi yapmamış. Eline de yakışmıyor ama öğrenir ya. Öğrenir yani. Öğrenen anasının karnından iyi kötü yapar ya. İyi kötü. Boza boza yapar bence. O da öyle uğraşıyor. Geçen gün ne yapmış pide? Cantık yapmaya çalışmış. Bursa'nın cantığını. Şöyle kıvırmış onu, yuvarlak olur ya. İçini bastırırsın, yağ tahinli olur. Bursa'nın pidesi yağ kıymalı, yağ kaşarlı yumurtalı olur. Bu kaşarlı yumurtalı yapmaya çalışmış. Ama tabii bilmediği için tam onun hamuru da şey gibi, pide hamuru gibi yumuşak olması lazım. Ekmekte Bir tık daha sert olacak ekmekten ama şeyden, poğaçadan biraz yumuşak olacak. Ondan lahmacun yapılır, pide yapılır, her türlü cantık yapılır. Aynı hamurdan bir sürü şey yapabilirsin. Bir sürü şey yapabilirsin gerçekten. Yapmaya çalışmış. Ne diyor? Pişirememiş. Bir saat tuttum diye pişmedi diyor. Fırını bozuldu herhalde. Nasıl pişmediyse anlamadım gitti. Cantık hemen 20 dakikada pişer bence. Çok yüksek koymazsın. 190'a falan koyarsın. 190'da 20 dakika bulmaz bile. Poğaça gibi çabuk pişer benim bildiğim. Pişirememiş bunu. Becerememiş hatta. İşte böyle. Hep kavga. 5-6 kişi birbirini gerçekten tırım tırım tırmalıyor YouTube'da. Birbirlerine ne çamur atacaklarını hiç bilmiyorlar. Kavga kavga. Bir tanesi de Sultan'a sarmış. Bir Sultan yeni bir takipçi. Ben de onu takip etmeye başladım. O da beni yeni önüne çıkmışım sanırım. Saçını boyuyor gelini. Ne güzel maşallah boyuyor. Aferin gencimize. Her gelin kayınvalidenin saçını boyar mı? Yok. Nerede? Nerede şimdi çok beklersin değil mi? Nadir gelinlerimiz var böyle. Saygılı, kayınvalidesine değer veriyor. Bak saçını ne güzel boyuyor yani. Ona yazmış ki ne yaptığınızı sanıyorsunuz. Kolunuzda bilezikleri. <laughs> İki tane bileziği var, onu gösteriş mi yapıyorum diyor. Artık Sultan'ın gelininin kolunda da var iki tane. Sultan'da daha çok. Allah daha çok versin. Kazanmış, yapmış. Taksın, güle güle kullansın. Vallahi hiç kimseyi kıskanmam gerçekten. Fesatlık içinde hiç yok. Çalışmış, çabalamış, biriktirmiş, almış yani emeğinin karşılığı. Ben öyle görürüm, emeğinin karşılığı. Ama ben de gerçekten altınım bir şeyim yok, gerçekten yok. Küpelerimi bile sattım. Küpem bile yok. Benim evimde bir gram altın yok. Gerçekten yok. Çünkü ben yaptığım altınları evimi alırken üç kat takını satmıştım. Şimdi de bir gram altın alsam bile torunlarıma veririm destek olsun diye. Yani biriktirir. Ben düğüne, derneğe altın yaparım. Akrabalarda taktığımız düğün altınlarını, bebek altınlarını onlara götürürüm. Doğan bebeklere yapılan düğünlere götürürüm. Artık çocuklarınkileri de ben takarım. Onlarınkileri de ben yaparım. Onun için bir gram altın gerçekten.
Ya almak da istemem. Bu devirde hiç insan canını alıyorlar bir gram altın için gerçekten. Korkarım, altından korkuyorum. E zaten emekliyiz yani. Yapsak yapsak bir gram altın parası gider torunlara verirsin. Artırabildiğim sürece maaşımızdan düşünün yani. 20 bin lira bile maaşım. 19. Şimdi ne o 2 bin lira gelecek dedi. 21 bin lira. Ne yapalım? Yine de Allah'a şükredelim yani. Bu olmasa ne yapacağız? Tabii hiç emeklisi olmayanlar var. Gerçekten. Benim emekliliğim kendimden. Ben eşimden emeklilik almıyorum. Zaten biz ayrılmıştık, geçinememiştik. O sonradan emekli oldu. O da devlete kaldı. Bana kalmadı tabii. Boşanmasaydım bana kalacakmış ama. Keskin sirkenin küpü zararına <laughs> zararına derler ya. Bana da öyle oldu. Abimin lafıyla boşandım. Rahatsız etmesin seni dedi. Gerçekten rahatsız ediyordu. Sonra rahatsız edemedi bu. Bursa'dan Ankara'ya taşındım. Düşün yani. Boşanmasam olurdu. Bir arkadaşım boşanmadı. Kocasından yıllarca 25 yıl ayrı yaşadılar. Ne o boşandı ne o maaşını çıtır çıtır yiyor. Kendi maaşını da şimdi iki maaşı çıtır çıtır yiyor. İşte ben orada bir şeylik yaptım yani. Kafasızlık yaptım. Ne yapalım, nasip değilmiş herhalde. Neyse. Tabii bir maaş daha olsaydı iyi olurdu. Torunlar üniversiteye gidecek, büyüyorlar. Zarar gelir miydi? Gelmezdi. Gelir miydi? Gelmezdi. O da evlenmedi. Ben de evlenmedim. Maaş boşa gitti. <laughs> Kendime güleyim bari. Evet, maaş boşa gitti. Neyse ne yapalım? Nasip öyleymiş. Evet, hamur işi yapsam diye düşündüm bugün. Ama üşendim. Torunlar da gelemedi ya şimdi. Üst kataklar hasta. Bana da geçiriyorlar. Ben de bir gün iyi bir gün kötü. Neyse ki bugün iyiyim. Yine şükür edeyim bugünüme. Onun için annesi dedi hani gelmesinler, onları da geçmesin. Gelin yukarıda hasta. Bugün o da biraz iyi. Yine şükrederim, çok şükür Rabbime diyelim.
Öyle. Kara gidip birazcık karı çekecektim ama kar durdu Ankara'ya. Ne yapacağız bu susuzluktan hiç aklım ermiyor vallahi, ne yapacağız acaba? Vallahi hiç bilmiyorum ya. Susuz da hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ha, onu gördüm televizyonda. İran'da çok karışıklık var. 12 gündür protestolar sürüyormuş sanırım. İran YouTuber'ları izliyordum, şu göçebeleri. Bugün izleyemedim. Dün iki kişinin, iki üç kişinin bir videosu geldi. Ama o da hiç kesinlikle şey yoktu. Dillere çevrilmemiş, sadece Arapça. Yani İranlılar aslında Farsça, çoğu o göçebeler Farsça konuşur ama Arapça çeviri vardı bir tek. Bir tanesinde İngilizce vardı sadece. İngilizce bilmediğimize göre tabii ki oradan ne dediğini anlamıyorsun. Kötü. Çok pahalılık yüzünden halk ayağa kalkmış. Hayat pahalılığında. Kolay değil, geçinmek zor. Gördüm bayağı da bir 50 kişi, 55 kişi de vurulmuş, vefat etmiş. Plastik mermiler atıyorlarmış sanırım. Haberlerde gördüm valla. Haberlerde gördüm yani İran. Rabbim ülkemize birlik dirlik versin inşallah. Yani zor işler bunlar. Allah esirgesin. Her yerde pahalılık var ama işte bir taraflarda karışıklık, savaş çıkıyor. Ondan sonra ne oluyor? Altın fırlıyor. Tabii ki pahalılık oluyor. İnsanlar da ne yapsın? İsyan ediyorlar bu sefer. İsyan ediyorlar. Kolay değil yani. Ne yapacaksın? Zor. Evet, altında almayı verelim. Ne yapalım? Pahalanırsa pahalansın. Geçinelim, karnımızı doyuralım, faturalarımızı ödeyelim. O yetecek. Ona şükredelim yani. Şükretmesini bilmezsek böyle yağmur da yağmaz, kar da yağmaz. Ne olur? İyice şükürsüz olduk. Gerçekten insanlar kanaat etmiyor. Oldukça yani hep olsun olsun istiyorlar bazı kişiler. Ama Allah'a şükretmek yok. Artık Allah'ın inancı kalktı. Nasıl diyeyim? Vallahi her kötülük var. Kimse artık hiçbir şeye uymuyor. Evini terk edenler, çoluğunu çocuğunu bırakanlar, yuvasını yıkanlar, başka erkeklere kaçanlar. Ne ararsan var. Allah'ın tokatı da bize böyle olacak herhalde. Susuz bizleri terbiye edecek böyle.
Doyumsuz olduk, şükürsüz olduk. Dinimizi, geçmişimizi çoğu kişi unuttu. Daha çok da unutacak bu gidişle. Böyle yani. Böyle olunca ne oluyor? Rabbim cezalandırıyor bizlere. İnşallah yağmur yağar da ondan sonra kar yağar da, evet, suyumuza kavuşuruz. İnşallah öyle dua ediyorum ben. Yapacak bir şey yok. Allah yardımcımız olsun. Su en önemli şey su. Yani elektrik de önemli de elektrikten önce su. Su. Susuz hiçbir şey olmuyor. Su olmadı mı hayat bitti demek ya. Onun arkasından elektrik tabii ki. Çok eskiden bilmem kaç yılında yazıyorlardı. Bizim Avrupa'da köye bir tanesi yazmış elektriğin 65 yılında geldiğini yazmış oraya. Bak 65 yılında. Ama ben hayal gibi hatırlıyorum. 4 yaşındaymışım ben. Ben 61 doğumluyum. 4 yaşındaymışım. Bizim soydaşlardan biri yazmış. Sosyal medyada, Face'te. Elektrik köye bu tarihte geldi diye. Çünkü ben çocuktum, hatırlıyorum. Ondan önce tabii ki lambalar. O lamba şişesi devamlı iki lamba vardı böyle. Annem o şişe tabii yanıyor. Kandil yanınca kararıyor. Annem onu hep yıkıyordu, kuruluyordu. O lambalar da o kadar narin ki kırılırdı ve evde bol bol lamba şişesi bulundururdu. O şişesi olmasa o lambanın böyle iz yapıyor. İz yapıyor. El feneri vardı, onu da biliyorum. Sapından tutup dışarıda. Orada tuvaletler köyde dışarıdaydı. Bahçenin etrafına komşuya gideceksin, o fenerle gidiyorsun. Karanlık tabii. Önünü görmüyorsun. Tökezleyeceksin. Yani elektrik gelince herkes kapısının önünde lambasını yakıyordu. Aydınlıktı o zaman. Sokak direkleri de vardı. Elektrik geldi mi mahallede o sokak direkleri, lambalar, şeyler ışıldıyordu. Ama gelmeden önce 4 yaşında çocuk biraz hatırlıyorum yani. Çok az. Çok az hatırlıyorum. Zor yani. İnşallah Rabbime duacıyız. Yağmur duası, kar duası.
Yapılması gerekiyor. Eskiden çok yağmur duasına, Bursa'da diyorum ha, Avrupa'da Aladağ'da yağmur duası yapıldığını her yıl ben biliyorum. 17 yaşımda göç ettim ama Bursa'daki Aladağ, Avrupa'da bizim köyümüz Aladağ'ın dibindeydi, eteklerinde değildi, dibinde, aşağıda dağın. Babam her yıl yazın gidiyordu Aladağ'a, yağmur duası. Orada pomaklar yaşıyordu dağın arkasında. O hayvanlar kesilir, koyunlar, pilavlar, keşkekler, şeyler yapılıp yağmur duası yapılıyordu dağın eteğinde. Babam hep gidiyordu. Çok uzakta ama babam diyordu ki 2 saat yürüyorum o dağa. Tabii köyde ne olacak? Dağ bayır orada araba gitmiyordu oraya. Yürüyerek gidiyordu babam. Çok iyi biliyorum ben onu. Yağmur duasına gidiyordu. Bak Avrupa'da devamlı yapılıyordu. Burada da yapılması gerek gerçekten. İhtiyacımız var. Yağmur su için. İstanbul'u duyuyordum ben. Kuraklık şu kadar su kaldı diye ama Ankara'da tehlikedeymiş gerçekten. İşimiz çok kötü. Evet değerli takipçiler, anneanneyi desteklemeyi unutmayın. Bol bol mesajlarınızı bekliyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hoşçakalın.